Ve tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, biz şimdi dışarı çıkacağız. Ee, öyle bir dolanacağız. Belki bir dondurma yeriz. Şimdi aşağıda beni bekliyorlar. Hemen inmem lazım. Hadi görüşürüz. Park biraz boştu. Çocukları biraz parka getirelim dedik. Parka geldik. Ay şu ağaçlıklar, altı gölge, serin serin, tam böyle <laughs> öğle uykusuna yatmalık. Bizden başka kimse yok. Şimdi Ali Eren'i de indireceğim. Tamam anneciğim. Ay. Evet, çok uzun zamandır bilmiyordum. Korkma ama sen kendin bilmesin. Bunu seviyordun. Anne neden korktun? Tamam korkma. Korkma tamam, ben buradayım. Buradayım ben. Neden korktun? Oğlum. Ama kendin binmek istedin.
Ee, eve gelince e, Ali yerine yatırdım. Biraz ben de onunla birlikte yattım. Şimdi kalktık. E, yemekleri koydum. Burada ıspanağım var. E, burada şey yapacağım. Bulgur pilavı yapacağım. Ama kendime şimdi çok acıktım. Dım. Yani şu an diyette değilim. Acilen başlamam lazım. Orası ayrı bir konu ama diyette olmadığım zaman bile canım istiyor, yapıp ve yiyorum. Bu muzlu tarif, bayılıyorum. Şimdi ben yulafımı yiyeyim. Yemeklerim bir şey dursun. Sonra da işte Halil gelir zaten. Öyle bugün böyle kapatırız. İkinci günden hepinize günaydın. Eren'e omlet yaptım. Şimdi onu yedireceğim. Ben de kahvaltı yapmadan önce bir kahve içeceğim. Şu Suprema'nın kokusunu size gönderebilsem keşke. O kadar güzel kokuyor ki. O kadar güzel. Evet, ayılma vakti artık. Ben normal kahve yaparken de böyle alışmışım. Böyle azıcık koyuyorum. Böyle bir azıcık suyla iyice eritiyorum. Evet, her yere döktüm. Of, mis gibi kokuyor. Evet. Hazırlandım. Benim bir süredir kulaklarım çok akıyordu. Ee, dün akşam da şöyle bir şey oldu. Ee, bir saniye ya. Sizi koyacak bir yer bulamadım. Ee, dün de e, kulağımın bir tarafı e, içten böyle şişti. Ve çok acıyor. Yani böyle yüzümün her yerine vuruyor. İnternetten baktığımda dış kulak iltihaplanması olabiliyormuş. Ee, sağlık ocağına gideceğim şimdi. Ali'nin anneme bırakacağım. Eh, bilmiyorum. Sağlık ocağında pek muayene etme taraftarı olmuyorlar genelde. Virüsten dolayı pek temas etmiyorlar ama ne yapacaklar bilmiyorum, bakacağız.
Ee, gözüm düşük. Ee, sevdiğim biriyle ilgili. Ee, anneciğim bir dakika sabote etme. <laughs> Sevdiğim biriyle ilgili bir üzücü bir haber aldım. Bugün ee, biraz modum düşük. Ama inşallah onun için hayırlısı olur. Hep mutlu olur. Ee, şimdi çıkacağız. Saat geç olmadan. Zaten üç falan. Daha hiçbir işimi halletmedim. Hmm. Gidip gelelim bakalım ne olacak. Yani gidesim de yok. Aslında bir gideyim dedim. Geri vazgeçmiştim. Sonra annem git dedi tekrar. Bugün cuma, kötü olursa hani şey yapamazsın. Hastaneye de gitmek hiç istemiyorum. Evet baba. Hastaneye de gitmek zaten istemiyorum. Öyle bakalım ne diyecek. Gidelim, görelim. Hiç çıkasım yok biliyorum. <laughs> Hiç şu an çıkasım. Gel. Hayır. Aa! Çok fena bir çocuk. Çok, hadi gel. Hadi çıkalım. Hadi. Gel. Çantamızı alalım. Ocağımızı kontrol edelim. Makineye yine çamaşır attım. Renkleri. Çantamızı alayım. Bu çanta benim hayat kurtarıcım. Ee, hava nasıl acaba? Güneşli ama Ali'nin üstüne bir şey alsam mı ki? Bilemedim. Hmm, anahtarımızı alacağım. Ay tamamdır, başka alacağım bir şey yok. Evden çıkana kadar bu evden çıkma şeyi beni yoruyor. Tamam. Anahtarımızı da koyduk. Ben Ali'ye ben Ben Ali Eren'i şey yapayım. Arabaya bindireyim. Çıkalım bakalım. Ay, Ali Eren'i bıraktım. Çıktım bakalım, gidiyorum. İnşallah muayene olabilirim. Tipime bak ya. Tipime bak. Evet, ben işimi hallettim. Şu an evdeyim. Saat bayağı geç. Ee, eve yeni indim. Başka bir yerdeydim. Ay, dolanıp durmasam keşke. Moralim çok bozuk ya. Neyse, e, gittim sağlık ocağına. E, pek bir şey anlamadı ama antibiyotik yazdı. E, bakar Ali'nin izi, elinin izi, bakar mısınız ya televizyona? Ay, antibiyotik yazdı, ona başlayacağım. Bakalım geçmezse bir K B B'ye giderim. K B B'ye git dedi. E, zaten Ali Eren annemgilde kaldı. Annem en son uyutacaktı onu. Ben de aslında erken geldim. İşte işlerimi halledecektim. Ama dediğim gibi biraz sıkıntılı bir durum var. Ee, oraya gittim. Başka bir yere geçtim. Yani ondan bahsetmek istemiyorum. Şimdi eve geldim. Saat bayağı geç. Ee, Ali Eren herhalde Eda getirir sanırım, bilmiyorum. Ee, Halil de herhalde gelir birazdan. Şöyle bir ortalığı toplayayım o gelene kadar. Sabah kalktığımız gibi duruyor her yer. Öyle. Biraz böyle hmm, mutlu başlayıp hüzünlü biten bir vlog oldu. Özellikle benim için. Bak. Evet, biz bugün oğluşkomla salonda yatacağız. Değil mi Ali Eren? Su mu içiyorsun yine? Saat on iki oldu. Niye uyumuyorsun sen? Niye uyumuyorsun sen? Ee, biliyorsunuz Ali Eren uyku eğitimi vermiştim. Kendi kendine uyuyordu ama bu ara nedendir bilmiyorum, çok fazla emmeye düştü. Emerek uyuyor. Gece sürekli emmek istiyor ve bu onu da beni de çok yoruyor. Ben de şimdi tekrar onu bıraktırmak için ee, uyandığında hani en azından, çünkü uyandı. <laughs> Ne yapıyorsun? Evet, bize kış geldi artık, tohumlarımız çıktı. Ee, en azından gece uyandığında uyku sersemiyle hani e, televizyonda bir şeyler açıp e, sallayarak uyuturum diye bir denemek istedim. Hem de bir değişiklik olsun diye. Bugün birlikte salonda yatacağız. Bir yandan da bana benimle birlikte yatmaya alışmasından korkuyorum. Böyle bir değişiklik, hem de bir değişiklik yapalım dedik. Ee, bakalım şimdi de kendi kendine uyutmaya çabalıyorum. Ee, ama asla şu an hiç gözümde uyku yok. Aslında çok uykusu var. Yani emse hemen uyuyacak ama şu an asla yani direniyoruz. Ay çok güzel oldu. Salon kampımız. Neden odaklamıyorsun? Salon kampına hoş geldiniz Ali Eren Bey. Uyuyacak mısınız? O kaşlarınız neden çatılıyor? Hadi uyuyalım artık. Bir çocuk saat on ikide mi uyur ya? Çocuk dediğin saat dokuzda uyur. Neden uyumadın? Baban senden erken yatıyor. Hadi yatalım. Yatarak bak. Olur mu? İstersen saçınla oynarım, sırtını kaşırım. Ne dersin bu fikre? Hı? Şu an şey bilinci iyice gitti. <laughs> Yani o kadar çok uykusu var ki. Hani emse direkt sızacak ama bakalım. İnşallah bu gecenin galibi ben olurum.
Hadi ablalara, abilere öpücük at. Evet. Onlar da uyusun. İyi geceler diyelim onlara. Hadi öpücük at. Bir de at. Öpücük at. Hadi. Heh. Bir de iyi geceler de el salla, el salla. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.